Günaydın arkadaşlar. Şeydeyim şu an, Amsterdam'a geldim. Ee, pasaport kontrolünü falan geçtim. Aşırı açım. Hiçbir şey yemedim. Sadece kahve içtim sabah. Burada mağazalar var. Lüks lüks mağazalar var. Burada hiç görmedim onları daha önce. Neyse şimdi yemeklik bir şeyler arayalım. Böyle bir markete girdim. Burada Hollanda'nın yöresel şeyleri var. Şu peynirler çok tatlı mesela. Ama çikolata da var. Burada reçeller var. Öyle gezeyim dedim. Zaten daha iki saatim var. Yemeklik bir şey buradan mı alırım bilmiyorum. Bir bakayım. Ay şunlara bakın. <laughs> Aa, burası full komple peynir. Burada da hep bu Tony'nin küçükleri var. Onlar da çok tatlı. Şimdi geldim şeye, böyle bir kahvaltı aldım. Yoğurt altında frambuaz şeyi var, ezmesi ve böyle üstünde granola var. Baya böyle yerde oturdum. Herkes tuhaf tuhaf bakıyor. <laughs> Yerde oturasım vardı. Ay çok acıktım. Buna şu an o kadar ihtiyacım var ki. Hmm. Şimdi kapı açılacak. Herkes sırada, ben daha burada oturuyorum. <laughs> Bomboş. Ya zaten sırada bekleyeceğim. Bari kitap okuyayım. Ve ben sekiz A'da oturuyorum. Yani en önde. O yüzden acelem yok.
Alt ucunda görülen kırmızı kolu çekecektir. Yeleğinizi.
Günaydın arkadaşlar. Şu an İstanbul'da olduğuma inanamıyorum. Dün uçaktan ya indikten sonra hiç çekim yapmadım çünkü çok karışıktı. Aslında kuzenim beni almaya gelecekti. Sonra son dakika işi çıktı, gelemedi. Türk hattım takmıştım telefonu ama internetim yoktu. Çok karışıktı. <laughs> Sonra gittim otobüsle Taksim'e. Taksim'de internet aldım. Sonra taksi, Taksim, Taksim. Taksiye binip buraya geldim. Ee, Bakırköy. Bakırköy'de kalıyor kuzenim. Evet. Şimdi uyandık. Yarın çok güzel kahvaltı hazırladı bana ama onu çekmedim. Ee, yarın hazırlanıyor. Ben hazırlandım zaten. Şeye gideceğiz bugün. Galata'ya gideceğiz. İstiklal Caddesi'ne gideceğiz. Ve dün kazık yedim. Taksici benden üç yüz elli T L istedi. Ne oluyor? <laughs> Yani Yaren söyledi kazık yediğimi. Yoksa ben anlamayacaktım kazık yediğimi. Ee, şeyden işte e, Taksim'den Bakırköy'e otuz dakika üç yüz elli T L istedi benden. Bana da bazı fazla gelmişti zaten takside de. Sonra dedim neyse doğrudur galiba. <laughs> Şimdi çok güzel manzaramız var. Galata Kulesi. Barnatan'a geldik. Ee, yarın şey aldık. Moka aldı. Ben de Hindistan cevizi sütlü e, cappuccino aldım. Şimdi çıktık Barnatan'dan. Ya, sırf manzarası için gidilir. Çünkü kahvesi çok da güzel değildi. Ben cappuccino içtim. Hindistan cevizi sütlü. Moka güzel miydi?
Ne?
Çok güzel değildi. Yani manzarası için gidilir ama.
Şurada çok güzel bir Starbucks var. Böyle burada da şey var. Bu Illusion e, Müzesi. Şurada da şu mesela ama buraya girmeyeceğiz. Ve şimdi e, Yaren'le birlikteyiz. Yaren'i ilk kez gösteriyorum. <laughs> Bizi benzetiyorlar bu arada. Bence de benziyoruz. Ay düşüyordum <laughs> biraz, evet. Neyse şimdi kas, ay kastane diyecektim. Kestane aldık, e, yürüyoruz İstiklal Caddesi'nde. Şimdi Hope Alkazar'a geldik. Ya ben burayı böyle oda oda sanıyordum. Ama şu an böyle bir odadayız. Başlayacak birazdan, bakalım. İlk kez metroya bineceğim. Aa! <laughs> Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Bu arada Alkazar çok güzeldi. Işık gösterisi falan. Gerçekten çok güzeldi ve bedava, ücretsiz. Sadece kayıt olmanız gerekiyor. O kadar. Şimdi bir yere gideceğiz metroyla, tam olarak bilmiyorum. Sonra oradan vapurla Beşiktaş'a gideceğiz. Orada da yemek yiyeceğiz. Şimdi vapura bindik. Beşiktaş'a gideceğiz. İlk kez vapura biniyorum. Daha önce annemlerle tura binmiştik ama vapura ilk kez bineceğim. Günaydın arkadaşlar. Uyandım, banyomu yaptım. Birazdan hazırlanacağız ve yine yola çıkacağız. Yarın bir paket almaya gitti. Birazdan gelir. Dün trenle, yok dur tren değildi. Metroya bindik. Marmaray, o öyle bir şey. Ona bindik. O kadar kalabalıktı ki şok oldum. Bayılacak gibi oldum yani. Tıklım tıklım dolu. Yani Hollanda'da böyle bir şey görmedim daha önce. Ama burada normalmiş. <laughs> Ve vapura bindik. Vapur çok güzeldi. Kısa sürüyor. sekiz dakika falan. Yani Beşiktaş'a gittik. Ama çok güzeldi yine de. Beşiktaş'ta bir burgerciye gittik. Biber Burger diye. O kadar güzel bir yer ki böyle Amerikan tarzı ve vejetaryen burger de vardı. Onu yedim ben. Yani çok lezzetliydi. Orayı tavsiye ederim. Ben bu kalabalıklığa, hani bu trafiğe daha alışmam lazım gerçekten. Çünkü yani Hollanda böyle değil. Hollanda küçük, sakin bir yer. Ama tuhaf olan hem çok fazla trafik var ama diğer taraftan akıyor da. Öyle bir araba sürüyorlar ki diyorum yani bunlar galiba kendilerini Mario sanıyor. Yani sekiz canları falan var sanıyor. Arabalar böyle birbirine girecek. Burada araba süren gerçekten daha şeyi yok yani, daha profesyoneli yok. <laughs> Ve hazırlandım, saçımı düzleştirdim. Buraya gelmeden önce bu önleri kestim kendim evde. Ee, onun için ayrı kuaföre gitmek istemedim. Zaten kolaylıkla evde yapılıyor. YouTube'da bayağı videosu falan var. Ama böyle daha çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Yarın da şimdi takside geliyor. Gelsin, hazırlansın. Sonra çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geldik. Nereydi burası Yaren? Yok şey, e, semt olarak. Kadıköy'e geldik. Planlar biraz değişti. Bebeğe gidecektik.
Ama sonra biraz geç oldu falan. O yüzden e, buraya geldik. Burada şimdi Sofa Moda diye bir kafeye geldik. Çok tatlı. E, neler aldık göstereyim size. Çok belli olmuyor ama bir tane brownie aldık. E, yulaf sütlü flat white buldum sonunda. Yulaf sütünü hiçbir yerde bulamıyorum. Yaren de yine mocha aldı. Şöyle çok tatlış bir yer. Böyle sandalyeler sanki e, beach vibe veriyor. İçerisi de var mı? Biz dışarıda oturduk. İçerisi de bu şekilde. Çok güzel. Şöyle. Şimdi çıkacağız. Günaydın arkadaşlar. Bugün Balat'a geldik Yaren'le. Biraz e, Balat'ı gezeceğiz. Hava da çok güzel. Burada bu renkli renkli evler var. Çok güzel. Burada bir şey kupa dükkanı buldum. Çok güzel kupalar var. Evet, burada çok fazla insan var. Şemsiyeler var ve şurada renkli merdivenler var. Şimdi bu bayırı çıkacağız. <laughs> Bittik gerçekten. Bu neydi? Buradan düştün mü gerçekten yuvarlanırsın ha aşağı doğru. Şöyle küçük yerler aşırı hoşuma gidiyor. Şimdi burada oturacağız. Naftalin Kafe. Ay çok güzel bir yer. Böyle nostaljik. Menüler de bu şekilde geliyor. Ay çok güzel değil mi? Gerçekten güzel. Güzel. İkimiz de limonata aldık ve um, havuçlu brownie aldık. Ay havuçlu değil. <laughs> Cevizli pardon. Arkadaşlar şakasız hayatımda en güzel brownie olabilir. Çünkü böyle ıslak ıslak. Güzel. Şey gibi, sufle gibi değil mi? Şimdi ilk kez salep içeceğim. Çok merak ediyorum. Çok böyle güzel bir sunumda geldi. Tarçınlı ve süt değil mi içindeki? Deneyelim. <laughs> Hmm, güzel. Katı bir süt var içinde. Güzel. Beğendim. Şimdi Naftalin kafede çıktık. Orası gerçekten çok güzeldi. Salep, brownie aşırı güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonra bir butikten böyle çok tatlı bir kolye aldım. Bu şekilde. Orası da gerçekten çok güzeldi. İsmi neydi Yaren? Butiğin ismi neydi? Ivy değil mi? Ivy Butik. Evet. Çok güzel. Ve burada da şimdi böyle e, renkli renkli şeyler var. Resim çekilelim mi burada?
Şimdi böyle küçük bir yere geldik. Burada da böyle meyve salatası yiyeceğiz. Ananas, mandalina ve nar. Çok tatlı böyle. Şimdi başka çok güzel bir kafeye geldik. Burada kafeden kafeye gidiyoruz. Şöyle yine böyle eski zamanları hatırlattı. Ve şurada çok güzel bir şey var. Sanat şeyi. Burada orman meyveli şey içeceğim. Birazdan gösteririm size. Şöyle göstereyim. Yaban mersin suyuymuş. Onu da ilk defa içeceğim. Bakalım. <laughs> Her şeyin tadına bakıyorum burada.
Bak yeni şey.
Güzeldir ama ya. Ben yaban mersini seviyorum yani.
Aslında yukarıyı niye çekmedin?
Çektim az önce.
Beni çektin mi hiç?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Hmm. <coughs> Boğuldum. Çok güzel. Tatlı. Güzel. Bu değil de videoyu günaydın diye açacağım. Tüm gün vlog çekmedim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Magnum Store'a geldik ya, şunun güzelliğine bakın. Bugün sushi yemeye gittik. K N diye bir yerde o kadar güzeldi ki gerçekten orayı tavsiye ediyorum herkese. Sonra da tatlı yemek için buraya geldik. Bu arada ilk kez mochi denedim o sushi yerinde. Böyle hamura kaplı bir dondurma. Ee, güzeldi, ben çok beğendim. Ama bunu da denemem gerekiyordu. Ve çok sakin şu an. Güzel değil mi? Hani Magnum'a ulaşmak için. <laughs> Günaydın arkadaşlar, uyandım. İki gün önce biz Balat'tayken Taksim'de canlı bir bomba patlatıldı. İlla haberlerde görmüşsünüzdür. Çok sayıda yaralılar var ve ölüler var. Allah yardımcılar olsun. Çok kötü bir olay. Dört gün önce biz de oradaydık. Yani bizim başımıza da gelebilirdi. Bu düşünce bile çok kötü. Biz Balat'ta bir e, kafede oturuyorduk haber aldığımızda ve herkes birden aradı. E, işte ailem ve Instagram'dan da çok yazanlar oldu. Kalabalık yerlere gitmeyin, kendinize dikkat edin e, diye. Biz de oradan hemen zaten e, buraya geldik. Hani oyalanmadık. Çok fazla günüm kalmadı. Bugün salı günü ve perşembe günü son günüm. Yani son dolu günüm. Çünkü e, cuma günü erkenden gideceğim. Yarın şimdi okulda birazdan gelecek hazırlık senesinde. Bugün Zennup'a gideceğiz inşallah. Kaç gündür Zennup Zennup diyorum yarine. Ama bugün doluydu. Dün kapalıydı. İnşallah bugün bir aksilik olmazsa gideceğiz. Zennup bir restoran ve e, yemekleri falan hani bayağı güzelmiş diye duydum. Yengem ve amcam çok övüyor. Ve e, çok övdü yani. Ve e, abim de gitti. O da çok beğendi. Biz burada dışarıda çok kahvaltı yapmıyoruz. Çünkü Ee, evde yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Fırın var yakında. Fırından bir şeyler alıyoruz ve burada yapıyoruz. Ve şimdi kahvaltı, kahvaltıyı dışarıda yaparsak hani dışarıya çıkıyorsun, kahvaltı yapıyorsun, sonra tüm günün dışarıda geçiyor. Biz öyle sabahtan akşama kadar gezmiyoruz. Biz biraz böyle öğlen çıkıyoruz dışarıya. Sonra akşama kadar geziyoruz. Tamam, çok konuştun Aslı. Şimdi kahveni yap. Neslihan ablam anlattı bana bunu nasıl yapacağımı. Çünkü filtre kahve makinesi var Neslihan ablamın. Şey değil, kapsül değil. Anlattı ama aklımda mı hala da? Ben bir bakayım, sonra döneceğim size. Buldum. Kahveyi de buldum ve içine giren o filtre kağıdı da buldum. Ama ne kadar dökeceğim? Bu arada şurada hep abur cuburlar var. <laughs> Yeter mi? Yeter galiba bir kişi için. Bunu yanlış yapmıyorum değil mi? Şimdi üstüne su mu dökmem lazım? <laughs> Panik oldum.
iki yüz yirmi mililitreye sekiz gram kahve kullanıyorum. sekiz veya dokuz gram. Siz kendi sevdiğiniz sertliğe göre ayarlayabilirsiniz.
Arkaya su girecek. Mantıklı. Şeyde de öyle, <laughs> Nespresso'da. Tamam, koydum. Şimdi bundan mı oluyor? Evet, bir düğme var zaten. <laughs> Ne olacak şimdi, heyecanlandım. Oluyor galiba. Evet. Tamam ya, kolaydı bayağı. Sadece şeyini ayarlayamamış olabilirim. Hani sertliğini ne kadar koyacağımı bilmiyorum çünkü. Ben döktüm yani. Neyse olsun. Neslihan ablamın çok güzel bardakları var. Şunu mesela aşırı beğendim. Çok tatlı. Şunlar da çok güzel. Ben kahvemi şunu da içeyim. Tamam, kahvemiz oldu. Bunu da birazdan içerim. Ayarını iyi tutturdum kahvenin. Ve bu kahve çok farklı oluyor. Böyle taze oluyor. Daha güzel. Ya ben İstanbul'a çok alıştım. Nasıl gideceğim şimdi? Dün Nişantaşı'na gittik. Nişantaşı'nı çok wow bulmadım. İki tane ünlü gördük ama çok ünlü değil. Bir tane modacı, böyle bir adam. Dövmeleri falan var. Hatta bir ara sürekli Instagram şeyime çıkıyordu. Bir kelimeyi söyleyemiyor. Bir harfi söyleyemiyor. Bulursam koyarım buraya resmini. Ve Önder Tiryaki, o da influencerlar arasında bilinen bir isim ve bazı ünlüler. O saç makyaj falan yapıyor. Serenay Sarıkaya sürekli şey yapıyor onu. The House Cafe'de oturduk orada, böyle yaban mersinli bir crumble yedim. O da çok güzeldi. Tavsiye ederim giderseniz. Burada o kadar karışık yiyorum ki mide spazmı geçireceğim diye gerçekten korkuyorum bir gün. Aman takmıyorum. Gerçekten takmıyorum. Zaten kilo da aldım. Şöyle gıdım çıktı. <laughs> Hollanda'ya dönünce tekrar geri ve sapı sularımız. İşte ben ne bileyim smoothie'lerimiz. Bir saate çıkacak Yaren dedi bana hazırlan diye ama önce size minik bir alışveriş göstereceğim. Oxxo'dan bu e, sweat'i aldım. Böyle oversized bir sweat. Önünde fermuarı var. Kolları lastikli. Tam benim sevdiğim tarzda. Şöyle mavi bir detayı var. O burada da var.
Ee, ve oradan başka ne aldım? Bu bereyi aldım. Mavi. Ya rengi çok güzel. Zaten rengi için aldım özellikle. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Çok tatlı ve havalar zaten e, ya burada da havalar yine iyi ama Hollanda'da iyice soğudu. O yüzden lazım olacak bana. Ee, daha sonra kitap alışverişi. Üç tane kitap aldım. İki tanesi abim için ama. Ee, bunlar abim istedi. Ve bunu da kendime aldım. Bunu uzun zamandır listemde vardı bu kitap. Ee, sonunda buldum. Çünkü Trabzon'a gittiğimde ve sorduğumda hep şey diyorlardı. Hani yok bu kitap bizde. Ama burada gördüm ve direkt aldım. Ve hazırlandım. Ee, yine bu siyah kazağı giydim. Ceket niyetine. Bugün çok soğuk olmayacak. Deri ceketimi almayacağım yanıma. Altına tişört giydim. Ee, saçlarımı düzleştirdim. Böyle üstten topladım. Önlerini böyle bıraktım. Küpe taktım. Jeanimi giydim. Ve bu çanta aldığım en iyi şey. Gerçekten büyük olduğu için içine her şey sığıyor. Parfüm, şarj aletim, işte her şey. Yani gerçekten her şey. O yüzden mutluyum. Jacquemus çantamı da aldım yanıma ama onu hiç takmadım. Takmayacağım da. Saçma yani. Niye alıyorsun ki onu Asude? <laughs> Çok acıktım ya. Şunlardan yiyeyim bir tane. O kadar güzel ki. Ve bir taksi uygulamasını da yeni keşfettim bu arada. Yani çok saçma bir şey. Yaren de bilmiyordu. Ya biliyorduk ikimiz de öyle bir uygulamanın olduğunu. Ama indirmedim. Hani dedim ki yani çok şey değil galiba. Ama çok iyi ya. Yani olduğun yerde basıyorsun, taksi geliyor, fiyatı falan yazıyor, her şey yazıyor. O yüzden çok mantıklı bir şey onu indirmek. <laughs> Şimdi geldim Fişekhane'ye. Arkadaşlarım da burada. Ya şu çok tatlı. Burası bayağı güzel bu arada. Şimdi Yaren'i bekliyorum. Sonra da Zenop'a gideceğiz. Ve geldik şimdi arkadaşlar. Ya şey çok güzel ya içi bu şekilde. Biz neler aldık? Ee, beşli meze aldık ve mücver aldık. Ve şey şerbet. Abim dedi şerbetini illa dene diye. O şekilde şimdi yiyeceğiz. Şimdi sütlaç aldık. Sütlaç dev arkadaşlar. Şöyle elimi göstereyim. Ee, onu şimdi yiyeceğiz ve çay aldık.
Memleket nere bu arada?
Trabzon.
Sizin neyiniz meşhurdu?
Her şeyi.
Trabzon'un köfte.
Kuymak.
Ne meşhur?
Kuymak, kuymak.
Kuymak ne ya?
Şeye geldik arkadaşlar, yere batan sarnıcına. Sırada bekledik ama bayağı çabuk geçti. Yani online alırsanız daha çabuk geçersiniz. Çok daha beklemedik yani. Şurada kocaman bir el var şurada. Oradan geçeriz. Daha yakından gösteririm birazdan. Şu ışıklar hep renk değiştiriyor galiba. Az önce turuncuydu, şimdi mavi oldu.
Çok farklı bir atmosferi var ama ben çok beğendim. Güzel. Her yerde böyle heykeller falan var ve buraya para atıyorlar dilek tutup. Biz de yapalım. Yapalım, tamam. Attım arkadaşlar. Dileğimi de tuttum. Attım. Tuttum dileğimi. Zengin koca. <laughs> Tamam, şimdi yine dileyeceğim. Bu sefer ciddi bir şey. Bunu söylemeyeyim. Şimdi camiye geldik ama sıra o kadar uzun ki şurada da sıra var ve burada başlıyor, orada bitiyor. O yüzden burada oturuyoruz sadece. Böyle bakıyoruz. Sıraya girmeyeceğiz. Şimdi Zennup'u yorumlayalım. Zennup çok güzeldi. İkimiz de çok beğendik. Mezeler falan aşırı güzeldi. Ee, sadece sütlaç çok büyük geldi. on kişilik falan. Ve çok da özel değil. Yani güzeldi ama çok özel değildi. Ee, ama Fişekhane'yi çok beğendik ikimiz de. Orası zaten yeni yapıldı. Ee, sakin bir yer. Hani sakin yer arıyorsanız oraya gidebilirsiniz. Daha sonra yere batan sarnıcı. Orası da güzeldi. Ama çabuk geç. Yani çok da öyle bir şey yok. Hani yani geziyorsunuz sadece. Güzel bir atmosfer. Gidebilirsiniz yani.
Bir de bilgi alabileceğin bir yazı bile yok.
Evet, hani bir şey okuyamıyorsun. Bilgi <laughs> almıyorsun bir yerden. Onu önceden araştırmamız gerekiyordu. Günaydın arkadaşlar. Uyandık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Yaren menemen yaptı. Patates kızartması. Salata yaptı. Bunu çok seviyorum ben. Avokado, nar, nar ekşisi, ceviz, çilek, roka, semizotu her şey var ve çok güzel oluyor. Peynir, e, incir reçeli bu Trabzon'dan geldi. İşte e, tahin pekmez var, soslar ve portakal suyu. Günaydın arkadaşlar, uyandım. Ya bugün son günüm. Çok çabuk geçti günler. Dün sadece kahvaltıyı çektim. Sonra bir şey çekmedim. Çünkü kamerayı unuttum. <laughs> Çok karışık olacak bu çekimler ama olsun. Um, uyandım. Şimdi yine Fişekhane'ye gideceğiz. Ya ben Fişekhane'yi çok sevdim. Orada kafeler, restoranlar falan var ve çok sakin. Orada şeyi gördük. Arka sokaklarda Hüsnü'nün büyük oğlunu gördük. <laughs> Yaren'le geçerken Yaren şey dedi. O değil mi? Ben dedim evet o. E, kırmızı ruj sürdüm. Bu M A C ismi de Chili. Evet, bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Uzun zamandır da kırmızı ruj sürmemiştim. Evet, şimdi bir taksiden taksi çağıralım ve gidelim. Planlar yine değişti. <laughs> Burada planlar her iki dakikada değişiyor. Şey gideceğiz. Üsküdar galiba. Becky Croissant diye bir yer var. Ya da Breki. Becky ya da Breki. Çok beğenildi. O yüzden oraya gideceğiz. Yarın bekliyorum, daha gelmedi. Ben bir çarşıya gittim. Ee, işte kuru pasta aldım ve telefon kılıfı istemişti babam. Onları da aldım. Şimdi bekleyelim, sonra gidelim. Çünkü çok açım, saat iki falan. Sürekli kurabiye atıştırıp duruyorum mutfaktan.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanıyorum, gideceğim. Ya bugün A V M'ye gittik ama hiçbir şey çekmedim. Lesbian'den abime bir tane tişört aldım. Şimdi açıp gösteremem maalesef, şurada sıkıştı. İşte kuru pasta, e, kuzenim bir şeyler verdi. Öyle. Yani toplanıyorum şu an. Zaman uçtu gitti gerçekten. Ama çok güzeldi. Yine geleceğim zaten. Şimdi bir çiğ köfte lahmacun partisi yapacağız içeride. <laughs> Hello arkadaşlar, şu an o kadar perişanım, uykusuzum. Zombi gibi uçağa bindim, indim, bir şeyler yaptım. Ama Hollanda'dayım, geldim. Çok kötü geçti yolculuk. Ya havada, yani uçakta iyi geçti. Ama indiğimiz andan beri kuyruklar, sıralar, beklemeler başladı ve ben böyle şeylere gelemiyorum. Ya bir, bir saat olur hani dayanırsın ama hani üç dört saat beklemez bir insan. Neyse, şu an evde olduğum için çok mutluyum. E, dergi almıştım Türkiye'den. Şimdi onu okuyacağım. Kendime bir kahve yapacağım. Bir kendime gelmem lazım. Az önce bizimkilerle oturduk. Onlar da yeni çıktı. Black Friday indirimleri başladı ve televizyon alacaklar büyük ihtimalle. Ona bakmaya gittiler işte. Ee, yakında şey başlayacak, Aralık başlayacak. Onun için çok heyecanlıyım. Ve annem e, Aralık için yeni bir takvim aldı. Pickwick'ten, çok güzel. Geçen sene de çay takvimimiz vardı ama o Yogi Tea, o başka bir markadandı. Bu da Pickwick. Şöyle açayım. Bu şekilde ve her kapının arkasında farklı bir Pickwick çayı var. Ve her Pickwick çayda da böyle bir soru soruluyor. O da çok güzel. Evet, sevdim bunu. Bunu da yapacağız. Ve Nespresso'dan da alacağım. Yukarıda Tony Chocolonely'den var. Yani toplamda üç tane takvimimiz var. Ve burada videonun sonunu çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu editleyeceğim. Yarın aslında işim var sabah erkenden ama hasta bildireceğim kendime çünkü kendimi yani şu an hiç iyi hissetmiyorum ve yarın çok yorgun olacağımı hissediyorum. O yüzden kendimi zorlamayacağım. No iş. <laughs> Artık sık sık gelip gideceğim İstanbul'a. İstanbul'u çözdüm. Hani ilk başta biraz korkutuyordu beni İstanbul'a. Kocaman. Oradan oraya nasıl gideceğim? Ama kolay ya. Çok kolay. Yani o şeyleri çözdüm. Daha listede gidilecek çok yer var. Mesela Danilo'nun, Danilo Şef'in restoranına gidemedim. O içimde kaldı. Tiramisu yemek istiyordum orada. Onu da bir dahakine yaparım. Hani bir dahakine yeni yerler keşfedeceğiz. Tamam, çok konuştum. Başım da ağrıyor zaten. Burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.